Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın annesiyle birlikte küçük yeğeniyle olan en özel paylaşımını ve özellikle ailesinin Halil İbrahim e, Ceyhan ailesinden özel bir videonu sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı beğenip sizler de kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.